Spell puanı almam ve tükürdüm. Öyle bir şey.
Koş abi.
Nereye koyayım? Ne oluyor?
Bilmiyorum, koş sağa sola.
When?
Aa.
<laughs> Arkada abi şey yap. A, C, A falan.
<laughs>
Abi şimdi buralar buraya tükürmüşler.
Abi bu diyarlar, dur dur. Şu diyara şuraya basmak istiyorum. Tamam hadi gel gidebiliriz.
Ben de her bokta böyle aura vuran. Aa, bütün zehirin üstüne koştum lan bildiğin. Ver abicim ver. Ver bana ver. Ver zehiri.
Come at me bro.
<laughs> Come at me bro, aynen öyle.
Chest abi bak. Bence bu chest mimic. Fail.
Ha, değil abi. Ama trap olabilir. Aa, içinden şey çıktı. Spastic Sword çıktı. Dead Adventurer. Abi bu da mimic olabilir lan.
De göre bir dakika.
Waypoint Portal Scroll kustu lan bana.
Bir dakika bir dakika bir dakika. <laughs> Ol <laughs>
Bildiğin kustu böyle black yaptı. Nasıl peşimde örümcekler varken. Ya sen ne yapıyorsun?
Abi go.
Barzo.
Şimdi.
Pıs, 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 pıs.
<laughs>
<laughs> Bu ne lan?
Abi çok iyiydi.
Her yerden bir şey fışkırıyor.
Abi Torchlight abi.
Çok fışkırıcı bir oyun. Oha, önüm üstüme atladı. Hoşt. Hoşt. İlla Tivor yaptıracaklar. Oha, bir şey aldım ama.
Abi bu map hiç karışık değil lan.
Aynen ha, <laughs> direkt. Bu çünkü ara map abi.
Direkt ha.
Onu anladım ben.
Abi koş. Koş abi.
Şurada çok kadim bir 10 gold gördüm. Dur onu alayım.
10 gold alıyorsun böyle bin bin çıkıyor falan böyle.
<laughs> Kandırdım yazıyorsun.
Abi gold niye kandır?
Abi <laughs>
<laughs>
bir de iyi, iyi halli kandırma yani. Nasıl bir şeyse.
İyi hal aynen. Beklenmedik hoş hoş sürprizler.
Abi bu ne lan? Bir şey, oha!
Abi ormanın kralı abi.
Adam bir dakika, adamın nickini okuyamadım.
Abi stack tayin.
Slug tayin abi.
Slug tayin miymiş?
Slug'ın tayini çıkmış abi.
<laughs> Abi.
<laughs>
Abi silence vurar giderim abi.
Yes.
Silence. <laughs> Olmadı bir silence çakıp.
Ama şey işlemiyor lan.
<laughs> Oh, oh.
Stun işlemiyor. Öldüm.
Olmadı bir silence çakıp mutluluklar dileriz.
Ya bir kere de adam bir item çıksın lan.
Caistus. Abi burada soru işareti var. Yaklaşma, yaklaşma, kaç.
<laughs> Aha abi kurt kolonisi buldum, gel.
Gel buraya. Abi yaklaşma dedim sana.
Abi niye kaçtırdın beni ondan?
Abi planım vardı ama başarısız oldu. Senin yüzünden. Sırf senin sabırsızlığın yüzünden küçük öğrencim.
Abi yaklaşmadım ki, ben diğer tarafa gidiyordum o sırada.
Abi, abi bu çocuk bir şeylerden bahsediyor.
Oo.
Abi.
The Forest'ı Bulduk.
Ben abi mekanın girişindeyim abi.
Bir...
Şeklim varsa mekanı beklerim abi.
<laughs> Abi ne yaptın lan?
<laughs> Oğlum Desima diye biri var lan.
<laughs>
Online.
Kim lan o?
Yo yazdı lan. Abi.
Abi! Bu adam kim lan?
Git buradan dur. Git buradan yazacağım.
<laughs>
Git buradan.
Abi. <laughs> No.
<laughs> No.
Bir dakika, yanlış yazdım ben galiba.
Abi. Ne dedi?
Abi Desima gel.
Abi abi.
Abi kaç.
Koş Frosted Hill. Kaç abi kaç. Kaç kaç kaç.
Abi bu adamı atalım mı? <laughs>
Abi waypoint kastım abi.
Abi waypoint kastım da Desima abi.
Desima bir şey yazdı mı? Abi geliyor abi. Araya abi. O yok lan.
<laughs> Adam ciddi, dur dur dur.
Abi Desima.
Adam bir bekle bekle bak şimdi.
Abi. Abi adam vuruyor abi. Bizim kaderimizle oynuyor abi. Şuna silence vur. Abi adam.
Abi bu herif nereden çıktı Allah aşkına? Sol üstte ismi var, tıkla kick yap.
Abi kıyamam abi. Adam
Abi bu herif kim ya? Sen niye friendzone yapmadın oyunu?
abi bilmiyorum. Gözümden şey olmuş. Neyse, güzel hareketlilikler kattı. Tatlı <laughs> böyle tatlı küçük sürprizlere hayır demeyem. Demeyem. Gel buraya.
Bari item'ı verseydim lan adama. Neyse onu unuttuk.
Adama bari bir şey vererek, hediye vererek yollasaydık çok ayıp olur.
Aynen ya.
Şey <laughs> buraya kadar zahmet ettiniz ama sizi kicklemek zorundayım.
Abi belki adam yan komşu falandı lan. Niye sormadın neredesin diye. <laughs> Neredesin diye.
Abi abi
Neredesin? <laughs> Oha bu ne?
belki <laughs> neredesin? Buluşak. Mirka oğlum adam.
Abi bu ne lan?
Ne ne?
Öldüm. Öldüm.
Abi. Pagoda.
Abi leather cap.
Abi küçük miniklik abi.
Oh. Le.
Abi Goblin Slasher'lar çok güzel. Tipleri tam böyle L tipi var. Abi yardıma muhtaç bir tane yoldaş gördüm ama daha sonra. <coughs> Patlamalar.
Ne yaptın abi az önce?
Patladın mı abi?
Çünkü zıpladım olduğum yerde. <laughs>
Abi öksüren boss'um ya.
Stun yedim abi. Ne yaptın?
Abi sen öyle küçük desibelli miniklikler yaparsan ben de böyle.
<laughs> Küçük desibelli minikler bununla kıyaslanamaz abi.
<laughs>
Oh.
Ben de Fusro'da yaparım abi. Böyle.
<laughs>
Abi bence şu yüze tıklarsak bir patlamalar olabilir. Olmadı.
Aa burası bitti, hadi gel gidelim arkadaşım.
Çivoruncu ile seslensem oradayım.
Abi arkadaş.
Heh. Bu ne lan?
Abi arkadaşa yardım.
Help us diyor.
Helbas.
Dur abi dur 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 dur.
Helbas mı diyor?
O <laughs> help us. Bu ne lan?
Adam helbas. Abi abi.
Bu dilliler ne?
Abi bu adam beni... Ha tamam, şeyi seçmemişim. Adam beni hapsetti diyecektim.
Herif bana kılıç darbesi attı, sonra thank you for help dedi.
Fame kastım aga.
Ne oluyor lan?
Torchlight'ın fame'lerindeniz artık.
Abi bu arada yeni skill.
Bakayım.
Şimdi bekliyorsun.
Bekle. Oh.
<laughs>
Abi.
Abi!
Abi. Abi gidiyorsun.
<laughs>
Abi Tornado Hilmi. İşte bu. Tornado Hilmi.
Aha tornado değil mi?
Abi.
Oo!
Abi.
Oo!
Abi.
Öldüm! Öldüm!
Torchlight
<laughs>
Torchlight şimdi başlıyor abi. Abi oha, Tornado Hilmi'nin abi.
Evet arkadaşlar, buraya kadar oynadığımız bölüm.
Abi kaç buradan kaç. Abi.
Abi ne oldu?
Le le. Abi nasıl vuruyorlar lan?
Bir dakika, yanlış yola saptım.
Abi Tornado ile confuse ediyor. Abi okçu baba bize yardım ediyor. Hu hu hu, öldüm. Quest çocuğa dokunmasına izin verme. Ben onu oyalayacağım.
Abi tornado Hilmi'ye bak sen ya.
Abi eller açık bir şekilde koşar. Abi teleportation, Tornado, Hilmi ve Boss.
Tornado Hilmi'lerin babası.
Bloodlord geldi abi.
Abi öldüm.
Abi kaç. Buralardan.
Bu ne lan?
Öldün mü?
Öldüm tabii.
Abi. Ben abi olmadı Shield 5 vurup mutluluklar diler giderim abi.
Hiç bu kadar ölmemiştim. Abi. Dirik yap şunu, iki tane öldürelim ya hadi.
İttirik, ittirik, ittirik de ittirik. Uf. Abi gel buraya.
Abi ama teleportlanıyorum artık yani.
Abi tornado.
Bak yine öldüm ha.
Hurricane Hilmi.
Hay dil çocukları çektim yanıma yanlış.
Abi. Bitti. Dil çocuk. <laughs> Niye? Abi ya.
Abi teleport.
Ne oldu abi? Ha, onu fark ettim abi.
Abi çok müthiş lan.
Tepkimi görmedin mi? Abi o teleport yalnız çok pis pis işine yarayacak. Neden biliyor musun? Böyle bazen böyle karambole alıyorlar seni, böyle kalıyorsun arada, kaçamıyorsun. Onu bir...
Ama olmuyor. O zaman atamıyorum skill nedense.
Abi ne anlam var o zaman? Abi sil onu, sil hemen hemen hemen.
Anlamadım ki ben. Abi bu ne? Dur dur.
Ay ayin abi.
Ayini. Pardon beyler, ayin.
Aa, ah.
<laughs> Ama abi ayin.
Abi bildiğin ayin yani.
Abi çam bulduk.
Abi.
Abi hain buldum.
Abi ya. Çok korkunç abi.
Ne böyle ne oldu? Abi bu kim?
Abi çıktı.
Bir dakika.
Abi.
O! O!
Abi.
Bu ne?
Aa, aa patladı abi.
Lan!
Oo.
Abi bak!
Abi.
<laughs> Abi ayin meyvelerini verdi.
Abi. <laughs> Aynen abi. Hadi. Hadi.
Hadi yavrum hadi.
Hadi öl. Hadi öl already.
Öldü. <laughs> Öyle oldu.
<laughs>
Yalnız abi bu tür şeylere ben hazırlıklı değilim ya. Ben bunun için kaydolmadım bu Torchlight'a. Ben gidiyorum, hadi bay bay.
Torchlight'e kaydolmak. Öyle adını soyadın. Doğum tarihi.
Çok ya.
Doğum tarihi abi.
Abi dil çocuklardan bıktım. Bunlar ne ya? Kim babadan oldu?
Abi adamlar deli çıkarıp ooo dil çocuk gruplaşması. Dil çocuk crew.
Çok dil çocuk var lan.
Abi adamlar dilli.
Abi <laughs> git gel yapıyorum bak.
<laughs> Adamlar zilli abi. Abi.
Git.
Abi güç kalkan zamanı geldi de geçiyor. Abi neler oluyor abi?
Dal abi yapıştır.
Abi yine beladan belaya atlıyoruz ya.
Ne
Belale belale.
Abi dur öldüm. Dur öldüm dur.
Abi
Dur öldüm.
öyle dur öldüm yok abi. Öldüğün zaman hareketli duracaksın. Abi bu ne? Yıldızlara bak. Milyon yıldız şeyine gelmişiz haritasına.
Yıldız. Aa, aynen ha.
Abi ortalık boş. Abi biz burada bir tane...
Oo, waypoint olayı buldum.
Abi aynen.
Yok waypoint değilmiş lan.
Burada gizlilik var mı? Bu ne abi?
Bu ne abi?
Bu süs mü abi? Adamlar süs çalışmışlar.
Bu ne abi?
Abi bu aşağısına zıplayamıyor muyum aşağı?
Bu ne abi ya?
Oo!
Ne?
Orada abi.
Oha.
Kovalandım abi.
Tornado var mı? Yok. Tornado yok. Rahatız rahatız tamam.
<laughs> Tornado yoksa bu iş bizde. Oh kaç kaç kaç.
Abi boss var. Ve kim? Oo Tornado ilmi.
Oo kaç abi kaç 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 kaç.
Abi bu, tahmin et kim boss'u çekti?
Abi Barzo mu?
Hayır ben.
<laughs> Abi sana Barzo gidiyor falan böyle.
<laughs>
<laughs> Falan yapıyor çekiyor bozu. Gel lan buraya falan.
Abi Barzo'nun zaten bir faydası yok takıma ya.
<laughs> Adam
Diyorum ama düşünsene tüm damage'ı o vuruyormuş falan.
<laughs> DPS meter bile.
DPS meter falan açsak şurada.
Barzo durarak böyle.
Şu Tornado Hilmi'nin artık fişini çekin ya.
<laughs>
Şu herife bak. Ayin falan yapıyor abi.
Abi
Ayinsel simgeler çıkartıyor yerde.
abi düşünsene böyle tornado şey tornado diyorum.
Abi ikinci tornado.
Barzo böyle abi Lurkdul.
Oo, bu Tornado Hilmi'lerin liderlerin ikincisi.
Çok böyle şey orta çağsal bir isim.
Abi öldüm.
Abi dikkat et. Manam yok abi. Manam yok, şakam yok.
<laughs> Abi baksana abi, herif ayin yapıyor lan yerde.
Abi.
Gider ayak.
Scaver Blade diye bir şey aldım ama. <laughs>